Şöyle bahsettiğim şey şu.
Ben önce sadece Fransa Büyükelçisi olarak bir iki kelime söylemek için söylemek istiyorum. O Albert Gabriel hakkında Sayın Başkan dedi ki yıllar önce Albert Gabriel, Fransız arkeolog, Diyarbakır surlarını kurdu. Kurdu değil. Kurtardı, kurtardı, özür dilerim. Ben onun için biraz yıllar sonra Diyarbakırlı hissediyorum Fransa Büyükelçisi olarak.